Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habib-i Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine, salavat-ı şerife getirenlerin ilahi, ahir ve akıbetleri hayrola. Deryâ-i ilmi Rabbani, seyyâr-ı arş-ı Rahmani, kâşif-i esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa salavat. Hatibu minberi eflak ve ma'deni esrar-ı levlak, munzelun fi şanihi inna erselnak, Muhammed Mustafa salavat. Ol meyve-i bâgı emani ve tuti-i belâgi seb'al mesani, Habib-i Hudâ salavat. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim, en derin sevgi ve saygılarımla sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin. Daim eylesin inşallah. Evet, bugün mübarek cuma günü. Müminlerin bayramı bugün. Bugün ellerin semaya açıldığı, Rabbimize hamd ettiğimiz, Rabbimize şükrettiğimiz, Rabbimizi zikrettiğimiz mübarek gün bugün. Evet kardeşlerim, önümüzdeki hafta çifte bayram, hatta üçlü bayram yaşayacağız inşallah.
Mevlid-i Nebi haftasını kutlayacağız. Evet, önümüzdeki hafta çarşambayı perşembeye bağlayan gece Mevlidi Nebi haftası, Mevlidi Nebi gecesi, Mevlid gecesi, yine Perşembe günü Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bahşetmiş olduğu, ikram etmiş olduğu Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü, doksan yedinci kuruluş yıl dönümü Perşembe günü Cumhuriyet Bayramımız. Evet, yine Perşembeden sonra gelen müminlerin bayramı, hem milli bayramlarımızı hem de dini bayramlarımızı hafta içinde kutlayacağız. Şimdiden bayramlarımız mübarek olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Evet, Mevlid-i Nebi haftasına girdik kardeşlerim. Bu arada hep beraber bu manevi havayı beraber teneffüs ediyoruz. Sizlerin evlerine, iş yerlerine, bulunduğunuz yerlere misafir oluyoruz. Hep beraber bu manevi havayı paylaşalım, paylaşıyoruz. Bu manevi havayı teneffüs ediyoruz kardeşlerim. Ben sözlerime başlamadan önce şu mısralarla konuma girmek istiyorum. Hoş geldin ey nur iklimi. Safalar getirdin tüm gönüllere. Kur'an tilavetiyle doldu kalpler, tüm dillerle yad oldu peygamber. Hoş geldin ey gül iklimi, müjdeler getirdin tüm gönüllere. Rengarenk oluverdi kainatta her yer, nurunla aydınlandı yıldızlar ve denizler. Hoş geldin ey selam iklimi, barış ve huzur getirdin tüm gönüllere. İslam huzuruyla doldu kalpler, selam durdu sana sat arz ve yedi kat gökler. Hoş geldin ey uhuvvet iklimi, dostluk ve sevgi getirdin tüm gönüllere. Kardeş oldu irşadınla medeniyetler, İyi ki doğdun ey sevgili peygamber. Evet kardeşlerim, Cenab-ı Mevla Kur'an-ı Azimuşşan'ında şöyle buyuruyor. Andolsun ki Allah müminlere kendi içlerinden onlara ayetlerini okuyan, onları arındırıp tertemiz yapan, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. Yine Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde bana itaat eden Allah'a itaat etmiş, bana isyan eden Allah'a isyan etmiştir kardeşlerim. Yüce Allah Celle Celaluhu Amma Nevalu ve la ilahe gayrı Hazretleri Hazreti Adem'den itibaren müjdeleyici ve uyarıcı olarak nice peygamber göndermiştir. Peygamberler aracılığıyla insanları tevhide ve kulluğa, hakkı benimseyip erdemli yaşamaya davet etmiştir. Peygamberler asırlar boyunca Allah'ın dinini tebliğ etmiş, iyiliğin yayılması ve kötülüğe engel olunması yolunda insanlığa örnek olmuştur. İlahi vahiy olan bu şerefli elçiler zinciri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile nihayete ermiştir. Nihayet bulmuştur. Kıymetli kardeşlerim, Resul-i Ekrem Efendimiz insanlığın umudu, müminlerin sevgilisi, alemlerin rahmet vesilesidir. Kur'an-ı Kerim'i bize aktaran, anlatan ve yaşayarak öğreten O'dur. Dünyada huzur ve güvenin, ahirette sonsuz mutluluğun anahtarı, onu model almak ve onun gibi yaşamaya gayret etmektir. Zira o bize şöyle seslenir: Kim Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı ve peygamber olarak Muhammed'i kabul ederse imanın tadını alır. Evet, imanın tadını, zevkini alabilmek için bunları kabul etmemiz gerekli kardeşlerim. İmanın manasını bize anlatan, mümin olmanın gereği olarak namazdan oruca, haçtan zekata, her bir ibadetimizi nasıl yerine getireceğimizi bize gösteren sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatır: Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Evet, son peygamberin hayatına baktığımızda görüyoruz ki iman ve ibadet ancak güzel ahlakla kemale erer kardeşlerim. Evet, konuşmamın başında da arz ettim, söyledim, çarşambayı perşembeye bağlayan gece Habibi Kibriya Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü olan Mevlid gecesini idrak edeceğiz. Her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlid-i Nebi haftasını kutlayacağız. Başkanlığımız bu yıl Mevlid-i Nebi haftasının temasını Peygamberimiz ve çocuk olarak belirlemiştir. Bu vesileyle Peygamberimizi daha yakından tanımaya, anlamaya ve bilhassa çocuklarla iletişimini yeniden hatırlayarak hayatımıza taşımaya gayret edeceğiz. Mevlid-i Nebi gecemizi tebrik ediyor. Haftamızın İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum kardeşlerim. Evet, bu hafta Mevlid-i Nebi haftasından sonra, geceden sonra Cumhuriyetimizin kuruluşunu kutlayacağız. doksan yedinci yılı. Evet, doksan yedinci yılını kutlayacağız. Ben ahirete irtihal etmiş tüm şehitleri anarken, başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, bu cennet vatanı bizlere emanet eden tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Dışı baştan başa bir nesli kerimin yadı, içi boydan boya milyonla şehit ecdadı. Öyle meşbu şehadet ki bu öksüz toprak, fışkıran otları sıksa adam kan çıkacak. Muazzam şehit ve gazilerimize layık olmayı bizlere Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi bendim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Evet diyerek hislerimize tercüman olan milli şairimiz ne güzel söylemiş. Onu da rahmetle anıyoruz. Onun da ruhu şad olsun. Makamı cennet olsun diyorum. Hayırlı cumalar, Allah'a emanet olun kıymetli dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim.